Neredesin bu saatlere kadar? Evde seni bekleyen bir annen olduğu hiç aklına gelmiyor mu ha? Neredesin?
Ne oluyoruz anne? Bari kapıyı kapatana kadar bekle. Aradım ama evde yoktun. Ders çıkışı bir kafeteryada oturalım dedik. Arkadaşlarla birlikteydim.
Arkadaşlarmış. Sanki burası otel. Sanki ben seni aç bir ilaç bu saatlere kadar beklemek mecburiyetindeyim. Her şey buz gibi oldu. Bundan sonra eve zamanında geleceksin, o kadar. Şimdi kimi arıyorsun?
Kimseyi aramıyorum anne. Çocukları merak ettim.
Hangi çocukları?
Kardeşlerimi anne. Hani biliyorsun iki çocuğun daha var ya.
Bırak şunu. Aramayacaksın. Yasaklıyorum.
Yasaklıyor musun?
Evet.
Neden? Ne oldu şimdi?
Ne diyorsam onu yap.
Anne niye bana böyle...
Sus diyorum. Bu tafra ne yani? Neyine güveniyorsun?
Hiçbir şeyime güvenmiyorum. Ayrıca okulun parasını da sen veriyorsun.
Bunu hiç unutma.
Nasıl unuturum? Zaten her dakika başıma kakıyorsun.
Geçin oturun Fikret Bey kardeşim.
Yok, sağ olun Serpil Hanım. Yengeme şöyle bir bakmaya geldik. Bir ihtiyacı var mı diye.
Hoş geldin Fikret. Geçin oturun. Geç. Eksik olma, hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Bak yenge, abim perişan durumda.
Lütfen bu konuyu açma.
Anlatamadım. Emine'yi çok özlemiş. Hiç değilse bir iki dakika göreyim diyor. E baktım olmayacak, ben de söz verdim. Gider konuşurum yengemle dedim. Bizim evde bekliyor. İzin ver götürüp getireyim çocuğu.
Hayır Fikret, kusura bakma, olmaz.
Lütfen Selma yenge. Yarım saat içinde getireceğiz. Söz. Hadi lütfen.
Kızım geri gelecek mi Fikret?
Gelecek.
Söz mü?
Söz.
Bugün çok acayip bir şey oldu Selami.
Nasıl acayip bir şey?
Adamın biri saçım yüzünden yolda çevirdi beni.
Vay terbiyesiz.
Aa öyle değil. Adam dediysem yani bir belediyeci. Çatlak mıdır nedir?
Ha, şu yeni zabıta herhalde. Ne dedi sana?
Saçıma acayip laflar etti. O berbere bir daha gitme falan dedi. Ben de sen kim oluyorsun diye ağzının payını verdim. Bana nasıl karışır? Gitsin esnafa baksın.
Boş ver. Bulaşma o adama.
Bulaşmak mı? Bir daha karşıma çıksın bak ne yapacağım. Gidip amirlerine şikayet edeceğim onu. Süründüreceğim.
Aman aman. O herif tekin biri değil. Zıt gitmeye gelmez. Çok torpilliymiş. Ta Ankara'dan. Sen gördün mü yolunu değiştir. O berbere de gitme. Ne olur ne olmaz.
Ah yavrum, canım Canım ya.
Eminem, güzelim benim. Özledin mi babacığını sen he? Babacığın seni çok özlüyor. Canım benim.
Abi artık götürmem lazım.
Ya dur be Fiko, birazcık daha be.
Ama yarım saat dedik, bir saat oldu.
Kızım, gitmek istemiyorsun değil mi? E söyle hadi. İstemiyorum de. Babamla kalacağım de. Ya Fiko, vermezsem ne olur? Hazır kız geldi. Hadi abine bir kıyak yap.
Olmaz abi. Yine polis gelir. Yine içeri atarlar seni. Hem ben yengeme söz verdim.
Hadi evlat.
Fikret'i zor durumda bırakma yavrum.
Yengeme ben de söz verdim.
Lütfen abi. Sonra gene görürsün. Abi.
Hadi oğlum.
İki dakika bekleseydin beraber çıkardık.
Ay yok abi, hemen fırlamazsam toplantıya geç kalacağım.
Peki tamam. Hadi güle güle.
Hoşça kal.
Bana bak, dikkatli ol canım, tamam mı?
Ya Musti, şu gümüş tarak Kamuran var ya, rüşvet vermiş belediyeciye. Hem de kaç para biliyor musun?
Kaç para?
Ben de bilmiyorum. Ama o zalim adamla artık arası çok iyi.
Rüşvet ha.
Ee sen de biraz gör artık şu adamı Musti.
Kim? Ben. Hayatta gırtlağını böyle bir sıktım mı? Kaç para vermiş ya?
Buyurun abi, bu da benden.
Burası benim yerim.
Ben sordum abi. Boş dediler.
Kim dedi lan boş diye?
Dediler abi.
Gel bakayım buraya, kaçma.
Dur Ya,
Gel, gel buraya, gel buraya. Sen kim oluyorsun da benim tezgahıma el koyuyorsun ha? Bırak, bırak be, çekil, çekil.
Günlerdir ortada yoksun.
Yok öyle ama boşaltma burayı. Ben adamı fena yaparım. Lan senin gibi zibidilere pabuç mu bırakacağım lan ben? Bırakın be, çekilin, çekilin be.
Hali kötü. Böyle giderse yakında sıfırı tüketir. Yazık.
Evet, şimdi İslam Bey kendine geliyor.
Kimdir o? Kimse yok efendim. Ben Deniz'im. Abdullah ile beraber hizmetinize tayin etmişlerdi.
Bu ses. Baksanıza, ben kaç gündür yatıyorum.
Uzun zamandır kendinde değilsin Eser. Onu Zekiye'ye benzettin ama emin değilsin. Hayal gördüğünü sanıyorsun. Hadi bir daha.
Bu ses. Baksanıza ben kaç gündür yatıyorum.
Ben bilir miyim? Her gece yanınızdaydım. Birçok zaman oldu.
Buraya gelsenize. Buraya. Daha yakın. Siz kimsiniz?
Kim? Ben... Ben Deniz mi?
Gene yaptın aynı şeyi. Dikkat etsene biraz.
Gelin çocuklar, şu yatağı sağlamlaştıralım.
İsteyerek yapmıyorum ya.
Uzatmayın, her şey iyi gidiyor. Hadi.
Siz kızlar hep böylesiniz işte.
Nasılmışız?
Sırf dış görünüşe önem veriyorsunuz. Yakışıklı birini gördünüz mü iş tamam. İyi giyimli olsun, hoş görünüşlü olsun, gerisi mühim değil.
Sen Emre'den mi söz ediyorsun?
Kim olduğu önemli değil Ece.
Eğer ondan bahsediyorsan haklısın. Çok yakışıklı.
Kendini beğenmiş boş kafalının teki işte.
Sen hala ortalıkta mısın? Hala ayak altında mısın? Sen laftan anlamıyorsun. İyilikten de anlamıyorsun. Pekala, öyle olsun.
Yeter uşağım. Soğuktan burnum dondu. Gidelim.
Gideriz da bir de şuna bakalım. Merhaba kaptan.
Merhaba.
Ha bu tekne kaç yaşındadır?
Bilmem, yedi yıl mı ne olmuş yapılalı?
Satılık mıdır?
Vallahi Selim Kaptan bir defasında satmaktan bahsettiydi ama onu kendisiyle görüşmeniz lazım.
Peki satılıksa fiyatı ne civardadır?
Onu da kendisine sorun, Selim Kaptan bilir.
Yusuf, Yusuf diyorum.
Bu Selim kaptanı ben nerede bulurum?
Her şey tamam, bir kaptanı bulman kaldı. Ne ettiğini sanıyorsun? Ha? Cebinde param mı var alık uşağım?
Bir dakika baba, biti de.
Ne halin varsa gör. Seninle mi uğraşacağım? Ben gidiyorum.
Ya bekle baba. Bekle. Tamam tamam gelirim. Oy.
Mine. Özür dilerim, sana bağırdım. Çok üzgünüm.
Benimle konuşma.
İstemeden oldu vallahi. Kendimi tutamadım. Suç sende değildi ki.
Kaba erkeklerden nefret ederim.
Yatağa çürük yapmışlar.
Mesela babam çok naziktir.
Hadi mi birkaç çivi daha çaktı demin. Affettin beni.
Hı hı.
Hadi sınıfa girelim. Soğuk burası. Demek babanı beğeniyorsun. Ben de aslında nazik biriyimdir.
Değerli konuklar, hoş geldiniz. Bugün burada büyük bir amaç için toplandık. Bir hayali, bir rüyayı gerçeğe dönüştürmek için birlikteyiz. Bizi yalnız bırakmadığınız, aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Aslında konuşmaya nasıl başlayacağımı düşünürken, ki epey düşündüm bu konuda, birden aklıma kendi çocuğum geldi. Onun bir ağaca nasıl keyifle tırmandığını anlatarak başlayayım dedim. Ama bu yaşa kadar bir ağaca tırmandığını hiç hatırlayamadım. Ya sizin çocuklarınız? Bir tohumu hiç avuçlarının arasına alıp toprağa serptiler mi? Yeni doğmuş bir kuzunun toprağa bastığı anda bacaklarının titrediğini gördüler mi hiç? Bir domatesi dalından koparmanın keyfini kaç çocuk yaşayabildi? Yağmurun ıslattığı toprağın o kendine has kokusunu ne zamandır içlerine çekmiyorlar? Evet, çocuklarımızın doğayla bağları koptu. Çünkü kentlerimizde yeşil alan kalmıyor, ağaç kalmıyor. Bu konuda size bazı rakamlar vermek istiyoruz. Yaşadığımız kentten, İstanbul'dan.
Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yetmiş beş seksen beş yılları arasında kişi başına düşen yeşil alan miktarı iki nokta üçten bir nokta üçe kadar geriliyor. Sonra hızlı bir artış var. Ama bu artış yeşil alanların korunduğu anlamına gelmiyor. Bunun nedeni dolgu yapılarak kazanılan yeni alanların park olarak değerlendirilmesi.
Yok, idareye falan şikayet etmekle olmaz. Bu sefer korktu der, iyice havalara girer, daha çok üstüme gelir.
Hiçbir şey yapmadan duracak mısın yani? Bu herif iyice tehlikeli olmaya başladı.
İşte bütün bu nedenlerle çocuklarımız doğa diye kanalizasyon sularında oynuyorlar sadece. İşte İstanbul, işte İstanbul'un çocukları. Evet, bugün burada bir rüyayı gerçeğe dönüştürmek için toplandık. Barış Çocuk Köyü için toplandık. Köyümüzün amblemi bir güvercin. Barışın ve doğanın simgesi. Bu hayal gerçekleşecek mi bilmiyoruz. Sadece inanıyoruz. Burada ülkemizin en saygın insanları var. Sizlerden az sonra ayrıntılarını göreceğiniz bu Barış Çocuk Köyü projesine destek olmanızı istiyoruz. Artık somut bir şeyler yapalım çocuklarımız için. Güzel sözlerin, temennilerin dışında bir şey yapalım.
Biz ilk aşamada İstanbullu iki yüz elli çocuğa ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çocuk köyü eğer gerçekleşirse bizim yaptığımız araştırmalara göre de dünyada tek örnek olacak. Barış Çocuk Köyü'nün yapımı için bize destek olan, Çengelköy sırtlarındaki yirmi beş dönümlük araziyi bu proje için tahsis eden Kültür Bakanlığı'na, proje aşamasındaki hazırlıklar için Mimarlar Odası'na teşekkür ederiz. Az sonra tanıtacağımız bu proje, bugüne kadar sadece gönüllü insanların özverili gayretleriyle bu aşamaya ulaştı. Ama artık iş boyumuzu aşıyor. Bunun için UNICEF'e, Dünya Bankası'na da başvurduk. Ancak projenin maliyeti çok yüksek. iki yüz milyarın üzerinde.
Babana bu sefer söyle, pazartesi görmeyeceğim seni okulda.
Hadi halim gidelim.
Ne zaman gideceğinizi ben söylerim. Bu işi iyice konuşalım. Okulda kaldıkça kabusların bitmeyecek ufaklık. Anladın mı beni?
Çek şu elini be!
Hadi başlayalım. Hadi vur bana. Vursana. Çeneme çeneme.
Evet değerli konuklar, kısacası sizden para istiyoruz. Lütfen bu projeye destek olun. Bu projeye. Yerimiz İstanbul'un en güzel yerinde. Çengelköy'de. İşte bir alternatif yaşam evi. Bu köyde yiyeceklerini kendileri yetiştirecek, kendileri pişirecekler. Hayvan besleyecekler, yararlarını görecekler, dostluk kuracaklar, tanıyacaklar ve tabii ki eğlenecekler.
Çok iyisin Emre. Gel bakayım gel.
Ha, unutmadan bu köyde her yıl yirmi beş yabancı ülkeden konuk çocuk da bulunacak. Uluslararası arkadaşlıkların, barışın korunması, kurulması için.
Allah Allah. Ne demek oluyor bu ya?
Çok saçma.
Kullanımdan geri çekilmiştir bilgilerinize.
Ne yapacağız şimdi? Bir açıklama yapmak
Böyle bir zaman.
Affedersiniz. Şu anda bize ulaşan tatsız bir haber var. Bu güzel, umutlu toplantı içinde size bu haberi verip vermemekte kararsız kaldık. Ama açıklamak en doğrusu herhalde. Bilmeniz gerekiyor. Size okumak istiyorum. Vakfınıza tahsis edilen Çocuk Köyü projesiyle ilgili bakanlığımıza ait arazi görülen lüzum üzerine kullanımınızdan geri çekilmiştir. Bilgilerinize. Bu işin ayrıntısını öğreneceğiz elbette. Bu rüyanın peşini kolay kolay bırakmayacağız.
Ne demek şimdi bu?
Bilmiyorum.
Nereden geldi?
Bakanlıktan, Ankara'dan.
Hayır olamaz, yapamazlar.
Bu işte bir numara var.
Bir dakika, hemen moralimizi bozmayalım. Aslını araştırırız.
Bu proje mutlaka gerçekleşmeli. Olamaz.
Al bakalım ufaklık. Gel buraya. Al. Sana az bile. Gel bakalım gel. Al. Gel, işimiz bitmedi.
Ne oluyor burada bakalım çocuklar?
Yok bir şey. Kendi çapımızda eğleniyoruz işte.
İyi ama onlar iki kişi. Size baksanıza pek adil değil değil mi?
Değilse değil. Sen hakem misin?
Arkadaşlarına güveniyorsun
Bana bak şimdi.
Bana bak, sana söylüyorum, bırak artık çocuğu.
Peki oldu, bırakalım. Ya da aklıma başka bir şey geldi. İstersen sen de onlara katıl.
Uzatma, o senden güçsüz.
Tamam işte, onları korursun abisi. Ne dersin he? Seninle işim bitmedi ufaklık.
O kadar da kötü değil. Mendilin yok mu? Uzak dur o çocuklardan. Yardım et arkadaşına. Dudağını yıkasın bir yerde. Hoşça kalın.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yaptınız anlamadım. Yani o kadar kişiyle nasıl başa çıktınız? Kung fu muydu o yaptığınız?
Hayır.
Karate?
Mm-mm.
Judo?
Mm-mm.
Tekvando?
<laughs> Aikido.
E ne peki? Nekido?
Aikido.
E, hiç duymadım.
Şimdi duydun işte.
Ben de öğrenebilir miyim?
Niye öğrenmek istiyorsun?
Görmedim mi? Hayvan gibi saldırdılar. Ölünceye kadar peşimi bırakmazlar artık. Onları pataklamak için tabii.
Olmaz. İnsanları dövmek için Aikido öğrenilmez.
Ne olursunuz, bu benim için çok önemli.
Hoşça kalın.
Lütfen.
Almışım Emine'yi getirmişim. Yok. İlla kalacak burada. Olur mu?
Ne haber?
Aman hiç sorma abi.
Briefing iyiydi ama sonu kötü bitti.
Neler oldu? Oturun da anlatın. Birer çay içelim.
Çay filan istemiyorum.
Bir şeye mi kızdın?
Kızmak mı? Deliye döndüm. Bunu yapanlara sıfat bulamıyorum. Hani tepede bize verecekleri arazi vardı ya. Aniden karar değiştirip görülen lüzum üzerine vakfın kullanımından geri çekmişler. Biz de yeni duyduk.
Bakalım bu defa kimlere tahsis edecekler?
Sorumsuzluğun bu kadarını mantığım almıyor. Onca insan kendini bu işe adamış. Yazıklar olsun.
Otursaydınız.
Yorgunum, sinirlerim de bozuk. Ben eve gidiyorum. Hoşça kal Deniz, yarın görüşürüz.
Hoşça kal. Kızmakta haklı. Bu ülkede hiç kimseye güven olmuyor. Hiç kimseye.